İyi günler arkadaşlar. Bugün de sizlerle mantarlı tavuklu sote yapacağım. Ocağımı açayım. Bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum, ayçiçek yağı. Evet. 200 gram tavuk göğüs beyaz eti. Şimdi önce tavuklarımı soteleyeceğim. Bir miktar. Evet, tavuklarım sotelendi. İki orta boy soğanımı doğradım. Çok ince de değil, çok büyük de değil. Bu şekilde. Biraz da bu şekilde böyle pişireceğim. Evet, şimdi soğanlarım da kavruldu. Yeşil biberimle ve kapya biberimi ilave ediyorum. Böyle çok hafif oluyor, güzel oluyor. Hem tavuk daha uygun şu anda fiyatları. Evet, biberlerim de biraz piştikten sonra şimdi mantarımı ilave edeceğim. 250 gram kadar küp küp doğradım. Bu şekilde biraz pişmesi için bırakacağım. Bu esnada tuzunu da ilave edeyim biraz.
Kapağını kapatacağım şimdi. Bir 15 dakika kadar bu şekilde pişecek. Evet. Evet, 20 dakika kadar pişti. Şimdi bir büyük boy domatesini küp küp doğradım. Kabukları soyulmuş. Ve 5 yemek kaşığı kapya biber sosu. Salça kullanmayacağım. Çünkü böyle daha hafif oluyor. Gördüğünüz gibi rengi de güzel oldu. Evet. Bu şekilde de bir 15 dakika kadar pişsin istiyorum. Tekrardan. Yanına pilavım, çorbam var. Evet. Bir tık altını kısıyorum. Ve 15 dakika kadar pişecek bu şekilde. Evet, 15 dakika kadar daha pişti. Kısık ateşte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hiç su koymadım. Kendi suyu, sosun suyu, domatesin suyu çok güzel oldu. Şimdi 2 diş de sarımsak rendeledim. İlave edeceğim onu. Ve 1 çay kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı pul biber ve 1 çay kaşığı karabiber baharatlarını ilave edeyim. Yerken üstüne pul biber dökebilirsiniz. <clears throat> Pardon. Biraz da tuzunu ilave ediyorum tekrardan. Şimdi böyle baharatlarıyla falan da bir 10 dakika daha pişsin istiyorum. Valla 5-6 kişiye yetecek kadar oldu. Ekmek banmalık yani. Hafif de acılı oldu. Yerken üstüne de koyabilirsiniz acı tekrardan. Ben de seviyorum acı artık. Önceden sevmezdim. Şimdi hep acı biber arıyorum. Muhakkak ki.
Evet. Bir 10-15 dakikada böyle pişsin. Evet, sotemiz pişti. Toplamda 45-50 dakikaya kadar pişti. Gördüğünüz gibi hiç su koymadım. Domatesin sosun suyu, mantarın çok güzel acılı dediğim gibi. Şöyle alayım. Evet, gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum, iyi veya kötü. Sizler nasıl yapıyorsunuz yazabilirsiniz. Birbirimizden öğrenebiliriz eksiklerimizi. Görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.